Efendim iyi akşamlar. Türkiye'nin saati 18.30'u gösteriyor. Biz de dop dolu bir gündemle Beyaz Ana Haber'le yeniden karşınızdayız. Çok da iyi bir haberle başlayamayacağız. Suriye'nin El Bab kentinde üst bölgemize teröristler tarafından düzenlenen hain saldırı sonucu 31 yaşındaki uzman çavuş Muammer Yiğit şehit düştü. Kahraman şehidimiz bugün memleketi Tokat'ta toprağa verildi.
Kahreden haber dün Suriye'nin El Bab kentinden geldi. 31 yaşındaki uzman çavuş Muammer Yiğit PKK'nın roketli saldırısında şehit düştü.
Muammer, ver kuzulu Muammer. Kızım, benim yavrum bir taneydi. Allah'tan sonra bir taneydi.
Piyade uzman çavuş Muammer Yiğit'in cenazesi Kilis'teki işlemlerin ardından memleketi Tokat'a getirildi. Havaalanında şehidi karşılayan ailenin acısı büyüktü.
Muammer, Muammer, ben senin yanına bunu böyle mi getireceğim?
Şehidin cenazesi baba evinde alınan helalliğin ardından asri mezarlığa getirildi.
Alamadın yavrum. Meleğini getirdim. Kalk da kokusunu al kalk.
Şehidimizin naaşı cenaze namazının ardından gözyaşları içinde toprağa verildi.
Kurban olduğum kardeşim, yavrunu getirdim yavrunu.